Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz fiilde çatı. Hepimizin de kolayca zaten yapabildiği bir konu. Şöyle bir hızlıca üzerinden geçelim. Hadi bakalım. Fiilde çatı diyorum. Bu ne demek oluyor? Yani ben bu özelliği ancak yüklemin türüne göre fiil cümlesinde inceleyebiliyorum. Yani ne demek istedim? İsim cümlelerinde ben çatı özelliğini asla arayamıyorum. Fiil cümlelerinde arıyorum. Ne demek peki fiilde çatı? Cümlenin yükleminin, yani dediğim gibi çekimli fiilin özne ve nesne ile olan ilişkisidir arkadaşlar. Ve iki grupta incelenir. Özne yüklem ilişkisine göre etken ve edilgen, nesne yüklem ilişkisine göre geçişli ve geçişsiz olur benim bu fiillerim. Burada önemli olarak yazdığım, deminki anlattığım şey, çatı sorularında ilk yapılacak şey cümlenin yüklemini bulmaktır. Cümle yükleminin türüne göre fiil cümlesi ise çatı özelliği aranır. Değilse isim cümlesi ise zaten asla çatı özelliği arayamam arkadaşlar. Bunu böylece biliyoruz zaten. Örneğin oraya erkenden vardık dedim. Bakın vardık burada ulaştık anlamında. Yani varmak, mekmak alabildiğine göre bu benim fiildir. Yani bu cümle fiil cümlesidir. Dolayısıyla da ben burada çatı özelliği arayabilirim. Gördüğünüz gibi burada çatı özelliğini çok net gördük. Ancak bu cümlede mesela yeterli miktarda param var cümlesinde bu var, varmak anlamında değil. Yokun tersi olan var olduğu için, isim cümlesi olduğu için asla ben burada çatı özelliğini arayamıyorum. Bakalım, çok önemli demişim. Ne demek istemişim burada? Ne anlatmışım? Yüklem fiilimsiden oluşuyorsa o yüklem isimdir ve o cümlede çatı özelliği aranmaz. Evet, bu da çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Ne dedim? Yüklem fiilimsi ise o cümle isim cümlesidir ve çatı özelliği aranmaz. Burada örnekteki gibi en güzel eylem gülmektir dedim. Bakın bu ne? Bir hangi tür fiilimse hatırlayalım hemen. Mekmak ad eylem değil mi? Yüklemim benim fiilimsiden oluşmuş. Dolayısıyla bu cümlede ben çatı özelliği arayamam. Bunu da asla unutmuyoruz. Yine burada çok önemli dediğim bir bilgimiz daha var. Bazı sözcükler ortak kök olduklarından cümlede bazen isim, bazense fiil olarak kullanılabilirler. Bu nedenle cümlede ne olarak kullanıldıklarına dikkat ederek çatı incelemesi yapmalıyız arkadaşlar. O en sevdiği boyaydı dedim. Bakın burada boya sözcüğü boyamak anlamında olmadığı için, yani boyamak fiili olmadığı için burada bu bir isimdir. İsim soyludur ve ben dolayısıyla çatı özelliği arayamam. Bu da yine gerçekten burada da belirttiğim gibi çok önemli bir bilgimiz.
Şimdi gruplara ayırdığımız çatı özelliklerini şöyle bir bakalım, birlikte inceleyelim. Özne yüklem ilişkisine göre fiiller az önce söylemiştim. Neydi? Etken, <clears throat> affedersiniz, ve edilgen olmak üzere iki başlıkta inceleniyordu. Etken fiil neydi? Cümledeki işin kimin tarafından yapıldığı belliyse arkadaşlar o fiil etken çatılıdır. Yani öznesi belliyse bir cümlede yüklemin öznesi, yani yüklemi gerçekleştiren, işi yapan kişi belliyse ne oluyordu? Bu cümleler etken çatılı fiile sahip oluyordu. Bu cümlelerin özneleri gerçek öznedir tabii ki. Dolayısıyla yükleme sorulan kim ve ne sorularına yanıt verir. Örneğin her sabah çiçeklerimle konuşurum. Buldum yüklemimi, konuşurum yüklem. Kim konuşur? Kim sorusunu sordum. Kim konuşur? Cevabım ben. O zaman bu işi yapan, yani yüklemi gerçekleştiren, işi yapan belliyse ben bunun çatı özelliğine ne diyecekmişim? Bu fiil etken çatılı bir fiildir. Etken çatılıdır çünkü işi yapan bellidir demişim. Yani buradaki gibi, burada da onu yazdım arkadaşlar. Yukarıdaki örnekteki gibi işi yapan belli ancak cümlede açıkça yazmayabilir. Yani gizli özne olabilir. Gizli özne olduğunda da yine bu yüklem etken çatılı olur. Çünkü işi yapan her türlü bellidir, gizli de olsa. Ailem yurt dışına gitti dedim. Bakın gitti yüklem. Kim gitti? Ailem. Kim? Ailem. Gitme işini gerçekleştiren öznem apaçık belli. Ayrıca cümlemde de yazıyor. Dolayısıyla bu yüklemde benim etken çatılı bir yüklemim olmuş oluyor. Burada da yine bunları belirttim. Bazı etken fiillerde yüklemi karşılıklı ya da birlikte yapma anlamı da olabilir arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi onunla burada buluştuk dedim. Bakın buluştuk yüklem. Dün epey yazıştık. Karşılıklı ve birlikte yapılan işler anlamı da taşıyabilir bazı yüklemler. Şimdi gelelim ikinci türümüze, yani edilgen fiil. Özne yüklem ilişkisine göre olan çatı özelliğimde şu anda edilgen fiili anlatıyorum. Cümledeki işin kimin tarafından yapıldığı belli değilse fiil edilgen çatılıdır. Az önce ne demiştik? Cümledeki işin, yani yüklemi gerçekleştiren belli ise o fiil etken çatılıydı. Şimdi de burada edilgen fiilde ne diyorum? Yüklemi gerçekleştiren, yani işi yapan belli değilse bu ne oluyormuş? Edilgen çatılı bir fiil oluyormuş. Özne belli olmadığından zaten sözde öznedir dolayısıyla o cümledeki özne. Yükleme sorulan ne sorusuna yanıt verir. L ya da N fiilinden, fiil yapım ekinden birini alır.
Örneğin bulaşıklar yıkandı dedim. Bakın yıkandı yüklem. N sesini burada görüyoruz. Yüklem ama bulaşıklar yani kendi kendini yıkamadı değil mi? Bulaşıklar birisi tarafından yıkandı. Burada o anlam var. Birisi tarafından anlam var. Yani bulaşıklar benim sözde öznem oluyor. Kendi kendilerini yıkayamayacakları için. Burada da birisi tarafından yıkanma anlamı olduğu için. Sözde öznenin olduğu bu tarz yüklemlerde bu yüklem nedir? Edilgen çatılıdır. Yıkanan ne? Bulaşıklar demişim. Bakalım hemen. Örneğin salon konser için hazırlandı. Salon konser için hazırlandı. Bakın hazırlandı yüklem. Yine N sesimi görüyorum. Salon kendi kendini hazırlayamayacağına göre birisi tarafından anlamı olduğu için yine anlayabileceğiniz gibi bu yüklemde yine edilgen çatılı bir fiildir. Burada da açıklaması yazıyor zaten. Birisi tarafından anlamı olduğu zaman yüklem edilgen fiildir. Bu da yine aklımızda hemen yer alıyor. Gene çok önemli diye belirttiğim özelliği okuyalım. Yüklemdeki L ve N eki fiili her zaman edilgen çatılı yapmaz. Edilgen çatılı fiil olabilmesi için işin kimin tarafından yapıldığının belli olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Örneğin oğlum az önce yıkandı. Bakın yıkandı. Yine N sesimi görüyorum. Ama oğlum kendi kendine yıkanabileceği için buradaki bu edilgen çatılı değildir. İşi yapan belli olduğuna göre bu yüklem etken çatılı bir fiildir. Bunlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Cümlenin anlamından çıkarmamız gerekiyor. Bakın kim yıkandı? Oğlum. Yani yıkanma işini yapan belli olduğu için bu etkendir. Edilgen diyemeyiz N sesi olduğu halde. Bakın buraya bakın. Arabam yıkandı cümlesine bakalım. Kim yıkandı? Yani araba kendi kendini yıkamayacağına göre yine bakın burada N sesi var ve birisi tarafından anlamı var. Birisi tarafından. O zaman benim bu yüklemim edilgen çatılı bir yüklemmiş demek ki. Evet, etken ve edilgen çatılıları böylece bitirmiş olduk. Gördüğünüz gibi çok net, kolay, anlaşılır bir şekilde sizlerle paylaştım. Şimdi gelelim nesne yüklem ilişkisine göre fiillere. Bunlar da yine iki gruba ayrılıyor demiştik başında. Geçişli ve geçişsiz olmak üzere. Bakalım birincisi geçişliler. Nesne alabilen fiillerdir. Bu fiiller yükleme sorulan ne, neyi, kimi, nereyi sorularına yanıt verir. Bakın akşama ödevimi yaparım dedim. Yaparım yüklem değil mi?
Yaparım. Neyi? Neyi? Ödevimi. Neyi yaparım? Ödevimi. Nesne alabildiği için bu fiil de geçişlidir. Bakın yaparım. Ben değil mi? Gizli de olsa bir öznesi var bu yüklemin. Ben yaparım. Yani etken. Çünkü işi yapan belli. Nesne de alabiliyor. Geçişli. Yani o zaman ben bunu çatı özelliği olarak incelediğim zaman hangi sonuca varıyorum? Etken, öznesine göre etken diyelim. Nesnesine göre ise geçişli bir fiildir diyorum. Çok net sorulara, cevapları hemen yapıştırıyorum. Ancak arkadaşlar bakın çok önemli. Ne sorusu özneyi buldurmaya da yönelik olduğundan nesne ile karıştırılmamalıdır. Bunun için ne yapacağız? Demin de bahsettim konunun başında. Ögeler bulunurken önce yüklemi, hemen sonra özneyi bulacağım ki ne sorusu bazen özneyi de buldurabiliyor biliyorsunuz. Özne ile nesneyi karıştırmamak için yüklemden hemen sonra özne, ondan sonra nesne bulacağım. Özne bulunduktan sonra ne sorusuna verilen yanıt benim nesnem olmuş olacak. Anlaştık? Bir diğer bilgi yine fiilin önüne onu zamirini getirdiğimizde anlamlı oluyorsa o fiil nesne alabiliyor olduğundan geçişlidir. Ne demek istedim? Kitaplarını imzaladı. Yüklemin önüne onu imzaladı diyorum. Onu imzaladı. Oluyor mu? Mantıklı mı? Oluyor. O zaman benim bu yüklemim geçişli bir fiilmiş demek ki. Yani nesne alabilen yüklemlere ben geçişli diyeceğim. Anlamlı olduğu için geçişlidir. Bazen de cümlenin yüklemi geçişli olduğu halde cümlede nesne açıkça bulunmaz. Evet, cümlede aynı gizli özne gibi bulunmayabilir ama onu ben neyi sorusuyla buluyorsam ya da ne sorusuyla bu yine benim yüklemimin geçişli bir fiilden oluştuğunu anlatır. Günlerdir camda bekliyor. Bakın neyi bekliyor? Yazıyor mu? Neyi? Cevap yok. Ya da onu bekliyor dedim. Mantıklı mı? Mantıklı. Direkt geçişli diye yapıştırıyoruz cevaba. Onu bekliyor oldu geçişli. Yani cümlede açıkça yazmasa da nesne alabilen bir fiil olduğu için geçişli fiil oluyor. O bekliyor. Yine gizli öznesi var. Bakın aynı zamanda etken geçişli bir fiil. Bakalım diğer bir bilgimizde ne diyoruz? Geçişli fiillere r, t, dır yapım ekleri getirilerek fiile işi başkasına yaptırma anlamı kazandırılabilir. Evet. Evi ona temizlettim dedim. Bakın onu temizlettim. Onu temizlettim. Geçişli. Onu getirdiğim zaman oluyor. Zaten evi de nesnesi de açıkça burada yazıyor. Yazmaya da bilir. Onu getirdiğimde o mantıklı oluyorsa geçişli diyeceğim. Onları anneme aldırdım dedim. Bakın aldırdım yüklem. Ben öznesi de var. Aynı zamanda etken.
Onu aldırdım oluyor. Geçişli, etken ve geçişli bir fiil oldu. Yani temizletme ve aldırma işleri başkasına yaptırılmış oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İkinci ve son maddemde geçişsiz fiil. Yine nesne yüklem ilişkisine göre olan başlığımın altında. Nesne alamayan fiillerdir. Geçişsiz fiil. Geçişli ne yapıyordu? Geçişli fiiller nesne alabiliyordu. Ya cümlede açıkça yazıyordu ya da onu getiriyordum yüklemin önüne oluyorsa nesne alabiliyor diyordum. Geçişli diyordum. Dolayısıyla da geçişsiz fiiller nesne alamayan fiiller olacak. Yükleme sorulan ne, neyi, kimi, nereyi sorularına yanıt vermiyor. Bakalım örneğimize. Yorgunluktan sızmış dedim. Onu sızmış oluyor mu? Onu sızmış olmuyor. O zaman nesne alamıyor. Dolayısıyla da geçişsiz. Erkenden uyudular. Onu uyudular. Oluyor mu? Olmuyor. Dolayısıyla yine geçişsizdir. Değil mi arkadaşlar? Etken fiiller geçişli ya da geçişsiz olabilir. Ancak edilgen fiiller daima geçişsizdir arkadaşlar. Önemli bir bilgi. Sakın atlamayalım. Örneğin yemeği bol yapmış dedim. Yapmış yüklemim benim. Kim? O. Gizli öznem var. Etken. Öznesi belli. Onu yapmış oluyor. Zaten nesne cümlede de var. Yemeği açıkça yazmış. Etken ve geçişli. Yani etken olduğu zaman geçişli de olabilir, geçişsiz de. Ama edilgense asla arkadaşlar etken olamıyor. Komşum bağırarak ağlıyordu dedim. Onu ağlıyordu oluyor mu? Onu ağlıyordu. Olmuyor. Nesne alamıyor yani geçişsiz. Ama komşum yani öznem belli. Etken geçişsiz. Yemekler sıcak sunuldu dedim. Bakın şimdi L ve N sesiyle ben yüklemi edilgen yapıyordum. Bu da yine edilgen bir yüklem belli ki. Çünkü yemek kendi kendini sunamayacağına göre, birisi tarafından anlamı olduğuna göre değil mi? Bu bir edilgen çatılı fiildir arkadaşlar. Onu sunuldu olmuyor. Geçişsiz. Ve birisi tarafından anlamı olduğu için edilgen. Evet, gördüğünüz gibi edilgen çatılılar geçişsiz oluyor arkadaşlar. Etken geçişli de olabilir, geçişsiz de olabilir. Bu bilgi önemli. Lütfen sorularımızı çözerken bu anlattıklarımı hatırlayalım. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda buluşmak üzere.